Evet, köklü sayıların diğer kısmına geldik arkadaşlar. O zaman devam edelim. Kaldığımız yerden. Şimdi şöyle bakalım bir. Ee, ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bunun kökün derecesi n, üzeri k iken bu k şuradaki a'nın üstüne geçebiliyor. Mesela burası e, üçüncü dereceden diyelim. iki olsun. Şurası da arkadaşlar altı olsun. O zaman ben bunu nasıl yazabiliyormuşum? Üçüncü dereceden iki üzeri altı diye ifade edebiliyormuşum. Ee, aynı şekilde şöyle yapabilirim. Bunu düzenleyebilirim ama şu anda düzenlemeyi bilmediğiniz için şunu şöyle e, görelim şu maddemizi. Hemen ona göre düzenleyeceğiz arkadaşlar. Kök içinde bir sayı üslü biçimde ifade etmek istiyorsak biz bunu şöyle yapıyoruz. Kökün içindeki kuvveti kökün derecesine bölüyoruz arkadaşlar. Yani bu neymiş? A üzeri n bölü m demek. Birkaç tane örnek verelim. Mesela kök içinde küp kök içinde beş üzeri iki diyelim. Biz bunu üslü olarak nasıl ifade ediyoruz o zaman? ikiyi üçe bölüyoruz. beş üzeri iki bölü üç diyoruz. Ya da şöyle diyelim, kök yedi. Burada derecesinde bir şey görmeseniz de artık iki olduğunu biliyorsunuz. Peki yedinin üzerinde bir şey yoksa burada kaç var demek? bir. Değil mi? Bu da iki olduğuna göre biz bunu o zaman nasıl ifade ederiz? İçinin kuvveti bir, derecesi iki, yedi üzeri bir bölü iki diyebiliriz. Ee, mesela o zaman şu şeye bakalım. Şuraya geri dönelim arkadaşlar. iki üzeri altı bölü üç oluyor gördüğünüz gibi, değil mi? altıyı üçe bölünce ne oldu? iki oldu. iki üzeri iki yani. iki üzeri iki kaç etti? dört. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim şimdi. Ee, bakın kökün derecesi n, kuvveti m. Ben bu kökü istediğim herhangi bir sayıyla genişletebiliyorum. K sayısıyla genişletebilirsem şurası da K oluyor. Yani mesela şöyle düşünelim onda da. Ee, beş olsun yine. Hadi burası üç olsun. Ben bunu kaçla genişleteyim? dört ile diyelim.
dört ile genişleteceksem burayı dört ile çarpıyorum. Bunun üzerine de o zaman dört yazarım. Yani bu ne olur? on ikinci dereceden beş üzeri dört demek olur. Bir tane daha yapalım. Hmm. Kök sekiz olsun diyelim. Ee, bakın bunun üzerinde iki var. Bunu söyledik artık. Bunu kaçla genişletelim istersiniz? üç ile diyelim ki. O zaman ne yapacağım? Buraya üç yazarsam bunun üzerine de üç yazacağım arkadaşlar. Biraz daha düzenlemek istersen belki. Şurası altı yapıyorsa, değil mi? Burası da sekiz üzeri üçtür. Evet. Hmm. Devam edelim. on dörde bakalım. O halde. Az önce, e, bir önceki videoda, az önce demeyelim. Bir önceki videoda arkadaşlar, e, ne demiştik? Çarpma yapılırken dereceler aynıysa kök, aynı kök içinde çarpabiliyorduk. Ama burada dikkat edin, şuralarda dereceler aynı mı? Aynı değil. O halde biz bunları nasıl aynı dereceye alacağız? Şöyle yapacağız. Bunun derecesi iki, bununki altı, bununkisi de altı. Payda eşitler gibi düşüneceğiz o zaman. Diyeceğiz ki <clears throat> iki, üç, altı görüyorsunuz. iki, üç ve altı kaçta eşitlenir arkadaşlar? altıda. O halde ben bunun üçüncü kuvvetini aldığımda burayı da ne yapmış oluyorum? üç ile genişletmiş oluyorum. üç kere iki altı olduğu için derecesi altı oldu. Peki bunun derecesini altı yapmak istiyorum. O zaman bunu da iki ile çarpalım. E bunun üzerine de ne yazarım o zaman? iki. Şimdi hepsinin derecesi altı oldu mu? Oldu. altıncı dereceden kök içine alıyorum. Şurası iki üzeri üç çarpı üçten dokuz oldu. Burası on sekizin karesi oldu. Alt tarafta da on sekiz var zaten. on sekizin karesi on sekiz çarpı on sekiz biliyorsunuz. Bir tanesi sadeleşti. Ne kaldı geriye? on sekiz. Bu da altıncı dereceden demek ki iki üzeri dokuz çarpı on sekizmiş. Bu biraz daha düzenlenebilir ama şu an gerek yok. Sayıları biraz kötü seçmişiz. Evet. <clears throat> Daha önce söylediğimiz şeyleri şimdi tersten ifade ediyoruz arkadaşlar. Yani şunu mesela ben şöyle olduğu zaman ne yapıyordum? X'i dışarı alıyordum. Y içeride kalıyordu. Tersten düşünün.
Kök dışındaki bir ifadeyi kök içine atarken o halde ne olacak arkadaşlar? Ee, burada derece neyse içeri attığımda x'in üzerine o kuvvet gelecek demektir. Örneğin şunun derecesi iki. iki içeri atmaya kalkarsam buradaki derece olan iki, ikinin üzerine gelir. Yani bu ne demek oldu? dört çarpı üçten on iki demek oldu. Mesela dördü de içeri atalım. Bakın burası, bunun derecesi yine iki. Ne diye geçiyor o zaman? beş çarpı derece iki olduğu için dördün karesi oldu. on altı çarpı beş seksen. Evet. Bu sefer dikkat. üç derecemiz üç değil mi? Tabanımız da üç. üçü içeri attık. Kuvvet de üç olduğu için yirmi yedi çarpı ikiden kök elli dört geldi burası. Peki bunu nasıl e, kullanabiliriz? Örneğin köklü sayıları sıralarken. Mesela bunların dereceleri aynı değil, on beşinci soruda görüyorsunuz. Bu iki, bu üç, bu dört. Ne yapmalıyız o halde? Biz bunların derecelerini eşitlemeliyiz. iki, üç ve dört hangi kuvvette eşitlenir diye düşünüyorum. Hepsinin ortak katı kaç? on iki. O halde bunu altı ile genişletmem lazım. O zaman buraya da altı yazmalıyım. Bunu <clears throat> dört ile genişletmeliyim. Buraya dört yazmalıyım. Bunu da arkadaşlar üç ile genişletmeliyim. Buraya da üç yazmalıyım o zaman. Şimdi hepsinin derecesi on iki oldu. Hmm. Şimdi üç üzeri kaç, altı kaç oluyor arkadaşlar? üç üzeri beş iki yüz kırk üçtü. Bir daha üç ile çarpalım. yedi yüz yirmi dokuz. Bu yedi yüz yirmi dokuzmuş. B'ye bakıyorum. on ikinci dereceden iki üzeri dört on altı. C'ye bakıyorum. on ikinci dereceden beşin küpü yüz yirmi beş. Şimdi bunları sıralayabiliriz artık değil mi? Dereceler aynı oluyorsa içlerine bakarız. En küçükleri on altı gördüğüm gibi. Sonra yüz yirmi beş, sonra da yedi yüz yirmi dokuz. O halde sıralamış oldum köklerimi.
Evet. Peki iç içe köklerde ne yapalım o halde? İç içe köklere bakalım. Dereceleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dereceleri aynı köke alırken birbiriyle çarpıyoruz. Tek köke indirgiyoruz yani. Mesela bunun derecesi iki ya. iki ile üçü çarptınız ne oldu? altı. altıncı dereceden altmış dört. Bak biraz daha ileri gidelim. altmış dört neydi? ikinin altıncı kuvveti. altılar gitti. Cevap ne kaldı? iki. Şuraya bakalım. dört, beş, iki. dört ile beşi çarptık yirmi. yirmi ile ikiyi çarptık kırk. kırkıncı dereceden neymiş? ikiymiş diyoruz. Burada olay biraz daha farklı. Ee, şu üç gördüğünüz gibi büyük derece değil yani. Bu içi bu içeriye almam lazım. Nasıl içeri alıyordum? Bak bunun derecesi iki idi ya. üçü üzerine yaz, üçün üzerine yazıyordum ikiyi değil mi? dördüncü dereceden, bu da ikinci dereceden. beş duruyor zaten. üçü içeri attım. üçün karesi oldu. O halde artık şunların arasında bir şey kalmadı. Kavuşabilirler. dört ile ikiyi çarptık. sekiz etti. sekizinci dereceden beş çarpı dokuz. Yani sekizinci dereceden kırk beş olmuş oldu. Evet. Şimdi de <clears throat> köklü sayılarda eşleniğe gelelim. Arkadaşlar köklü sayıları rasyonel yapma olayı. Yani şöyle düşünüyoruz. Biz köklü sayılarda paydada kök sevmiyoruz. Payda neresi? Kesrin alt tarafı değil mi? Orada köklü bir ifade varsa ben o kökü oradan ayırmaya çalışıyorum, kurtarmaya çalışıyorum. Paydayı e, normal rasyonel bir sayı haline getirmeye çalışıyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? E, sayıyı, paydadaki sayıyı eşleniğiyle çarparım. Mesela e, eşleniği nasıl oluyor bir sayının? Diyelim ki kök üç. Bunun eşleniği arkadaşlar, bunu rasyonel yapan değer demektir. Ne ile çarparsam bu rasyonel bir şey olur. Mesela kök üç ile kök üçü çarpsam ne olur? Kök dokuz yani üç diye çıkar. Bak rasyonel bir hale geldi. Ee, ya da <clears throat> kök beş diyelim. Bunu rasyonel ne yapabilir o zaman? Yine kök beş kendisi yapabilir. E, kök yirmi beş olur. O da ne diye çıkıyor? Bakın. Kök beş. Bak kök üç ile kök üçü çarpıyorum. üç çıkıyor. Kök beş ile kök beşi çarpıyorum. beş çıkıyor. Demek ki kök x ile kök x'i çarparsam x çıkar. Yani x'in eşleniği kök x'tir arkadaşlar.
O halde mesela şunun e, paydasını kök ikiden kurtaralım arkadaşlar. Eşleniği neymiş o halde bunu? Kök ikinin kendisiymiş. Kök iki ile genişletiyorum. Bakalım. iki çarpı kök iki. iki kök iki demek. Kök iki ile kök iki neymiş o zaman? Bak kök üç ile kök üç üçtü. Kök beş ile kök beş beşti. Demek ki kök iki ile kök iki de iki demektir. Bunlar gitti. Cevap ne geldi arkadaşlar? Kök iki. Buna bakalım. Kök üç ile genişletelim. altı kök üç oldu. Bununla bunu çarptık. Değil mi? Kök üç ile kök üçü çarptık. üç oldu. altıyı üçe böldük. iki. Bak arada sadeleş, e, çarpma olduğu için sadeleşti. Toplama olsa sadeleşmezdi. iki kök üç oldu. Şimdi gelelim. Bakın yani e, tekli kökleri gördünüz. Bu şekilde oluyor eşlenikleri. Ama böyle iki tane köklü sayı varsa o zaman eşleniğini alırken arkadaşlar mesela kök x eksi kök y'nin eşleniği kök x artı kök y'dir. Tam tersi kök x artı kök y'nin eşleniğinde ise bu sefer de kök x eksi kök y diyeceksin. Yani aradaki eksi ise sen ne alacaksın? Artı alacaksın eşleniğini. Niye böyle yapıyoruz arkadaşlar? E, çünkü bir sayıyı yani köklü bir sayıyı eksilisiyle çarparsanız e, burada iki kare farkı oluşur böyle sayılarda. İki kare farkı da birincinin karesi eksi ikincinin karesi demek olduğu için e, direkt payda rasyonel olmuş olur. Mesela şimdi şuna bakalım. Biz bunu arkadaşlar kök on beş artı kök on ile çarpacağız. Hiç iki kare farkına da girmeyeceğim. Direkt nasıl yapmanız gerektiğini görün yeterli. beş çarpı kök on beş artı on dedik. Bununla bunu çarptık. Şimdi sıra bununla bunu çarpmaya geldi. Nasıl çarpacağız? Bununla bunu çarpacağız arkadaşlar. İlk ikisini çarpacağız. Kök on beş ile kök on beşin çarpımı neymiş? on beş. Sonra araya eksi koyuyoruz. Kök on ile kök onun çarpımı ne? on. on beşten on çıkardık arkadaşlar. Kaç etti? beş. O halde bu beş ile bu beş sadeleşti. Geriye ne kaldı? Kök on beş artı kök on bitti.
Bunu yapalım. O halde bana söyleyin bakalım, kök iki eksi birin eşleniği nedir? Kök iki artı bir. Kök beş artı kök üçün eşleniği neymiş? Kök beş eksi kök üç. Şimdi şu işlemi yapalım. bir ile kök iki artı biri çarparsam ne olur? Kök iki artı bir. Bunları çarpalım. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki. bir ile biri çarptık bir. Araya ne koyuyormuşuz her zaman? Eksi. Sonra dört çarpı kök beş eksi kök üç bölü kök beş ile kök beşi çarptım beş etti. Kök üç ile kök üçü çarptım üç etti. Araya ne koyuyormuşuz? Eksi. Biraz daha düzenleyelim. Kök iki artı bir. ikiden bir çıkardık bir. Bunu bölü bir olarak yazmamıza gerek yok zaten. Kök iki artı bir oldu. Artı, bak beşten üç çıkardık iki ya. dörtü ikiye böldük iki. Sadeleşmiş oldu. Bu ikiyi de içeri dağıtalım bakalım. iki kök beş eksi iki kök üç oldu. Bakalım bunlarda toplanacak bir şey var mı? Aa, yokmuş. O zaman kalsın. Değil mi? Niye yok arkadaşlar? Dediğimiz gibi e bakın bu kök iki, bu kök beş, bu kök üç. Oysa hepsinin aynı olması gerekiyordu toplama çıkarma yapmak için. Evet. Son, sonlara doğru yaklaştık arkadaşlar. Devam edelim bakalım. A büyüktür B diyor. Yani şu yazımı geçelim arkadaşlar. Yani e, burada anlatılanı zaten anlamazsınız. Şöyle şuradan bir bakayım bak. Şimdi e, siz genel şeklini bilin. Genel hatlarıyla x artı iki kök y biçiminde ifadeler varsa nasıl çözeceğiz? Bak on artı iki kök yirmi bir demiş yani. Genel hattı bu, değil mi? Şöyle bakacaksınız. yirmi biri yani şuradaki sayıyı çarpanlarına ayıracaksınız. Yani iki sayının çarpımı olarak yazalım. Kaçla kaçın çarpımı olarak yazılabilir? yedi ile üç geliyor akla hemen, değil mi? Bu yedi ile üçün çarpımı iken aynı zamanda şuradaki sayı da yedi ile üçün toplamı oluyorsa ben bunu şöyle ifade edebiliyorum. Kök yedi artı kök üç diye ifade edebiliyorum.
Ee, mesela başka bir örnek verelim. Şöyle desek, şurası iki kök on diyelim hadi. Ee, şuna yedi diyelim. Ne olacak? on, beş ile ikinin çarpımıdır değil mi? beş ile ikinin çarpımı on. Toplamları yedi oluyor mu? Evet. O zaman ben bunu nasıl yazabiliyormuşum? Kök beş artı kök iki biçiminde yazabiliyormuşum. Bu arada bunlar arkadaşlar eksi olsaydı, şurada artı yerine eksi olsaydı sen de gelirdin buraya eksi koyardın. Burada artı yerine eksi olsaydı sen de gelirdin buraya eksi koyardın. Yalnız büyükten küçüğü çıkarmaya dikkat edin burada. Ee, mesela şuna bakalım. Önünde iki var görüyorsunuz. yirmi kaçla kaçın çarpımı? beş ile dördün. Toplamları dokuz ediyor mu? Ediyor. Hocam işte yirmi on ile de ikinin çarpımı diye düşünebilirsiniz. on ile ikinin çarpımı ama toplamları on, on iki ediyor mu? Etmiyor. O yüzden bunu geçiyorum. Ne demek oldu? Ee, dokuz o zaman beş artı dört değil mi? O halde ne diyeceğiz biz bunun için? Kök beş artı kök dört diyeceğiz. Burayı hallettik. Şimdi sıra şuraya geçti. Artı dedik. yirmi yine beş ile dördün çarpımı. Toplamları da dokuz. Arada eksi olduğu için ben bu sefer ne diyorum? Kök beş eksi kök dört diyorum. Hop şunlar gittiği için bir kök beş, bir kök beş kaç kök beş etti? iki kök beş etti. Ha, bak bunu yapabilmem için şurada arkadaşlar dikkat edin. Y'nin önündeki katsayının iki olması gerekiyor. Bakıyorum şurada mesela y'nin önünde ne var? Y, y şurası oluyor diyor. Bunun önünde ne var? altı şu anda. Bu altı yani bizim işimizi görmez şu anda. Onu nasıl halledebiliriz? altı mesela iki çarpı üç demek değil mi? Onun yerine iki çarpı üç yazdım diye düşünün. Şurada iki kalacaktı. iki, üçü içeri atalım o zaman. <clears throat> Ne oldu? dokuz eksi iki dışarıda kaldı. üçü içeri atacağız ya. Derecesi kaçtı şunun? iki idi. O zaman iki zaten var burada. üçün karesi diye atmam lazım. Derecesi iki olduğu için. Ne yaptı bakalım? dokuz eksi iki kök üçün karesi dokuz. iki ile çarptık. on sekiz etti arkadaşlar şurası. on sekizi kaçla kaçın çarpımı diye yazabilirim. altı ile üçün toplamları dokuz ediyor mu? Ediyor. O halde ben bunu nasıl yazabilirim? Arada eksi var, dikkat. Kök altı eksi kök üç diye yazarım. Gelelim son olarak, diyelim ki böyle bir soru. Ne yapabiliriz arkadaşlar? <clears throat> Yani e, bakıyorum bunların dereceleri eşit değil. Nasıl yapabilirim? İki türlü çözebilirim. Bakın mesela şurada ben bunu e, ikini üslü halde yazayım. dört x eksi beş bölü üçüncü kuvveti. Değil mi? İçini dışına bölüyorduk ya. Bunu da iki üzeri beş x eksi üç bölü yedi yazdım. Üslü denklemleri de hatırlamış oluyoruz böylece. Tabanları iki olduğu için üstlerinin de eşit çıkması lazım bunların. dört x eksi beş bölü üçü neye eşitliyorum? beş x eksi üç bölü yediye eşitliyorum. Sonra buradan içler dışlar çarpımı yapmam lazım. yedi ile dört x eksi beşi çarpacağım. dört ile yediyi çarpınca yirmi sekiz yapıyor. Yanında x var. yedi ile beşi çarptık otuz beş. üç ile beş x eksi üçü çarpıyorum şimdi. üç kere beş on beş. üç kere üç dokuz. İçler dışlar çarpımı demek biliyorsunuz. Çaprazdakileriyle birbirini çarp eşitle demek. Hmm, küçük olan x'i gönderelim. yirmi sekiz x eksi on beş x oldu. X'ler solda, diğerleri sağda olacak o zaman. Eksi dokuz artı otuz beş. yirmi sekizden on beş çıkarırsak on üç kalır. otuz beşten dokuz çıkarırsak ne kalıyor arkadaşlar? yirmi altı mı? O zaman çarpı on üç de karşıya bölü on üç diye geçtiği için x dediğimiz sayı iki oluyor. Tabii bunları derecelerini eşitleme yoluyla da yapabilirsiniz. Mesela onu nasıl yapardık? Şöyle yapabilirdik. Bunu arkadaşlar yedi ile genişletsek, bunu da yedi ile genişletmemiz gerekirdi. Bunu üç ile genişletsek, bunu da üç ile genişletmemiz gerekirdi. O yüzden bakın iki üzeri yediyi yine şuraya dağıtmak zorunda kalırdık. Yani tam bu noktaya geri dönmüş olurduk, değil mi? yirmi sekiz x eksi otuz beş on beş x eksi dokuza eşit derdik. Böyle de olurdu. Ama siz birinci yolu bilmeniz yeterli tabii ki. Anlamadıysanız ikincisini. Evet. Köklü sayılarda bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sezer Hoca Online. Bakalım.